Hepinize merhabalar. Hayırlı, mutlu, huzurlu bir gün diliyorum. Sağlıkla inşallah. Bugün sizlerle beraber parmak kebabı yapacağız. Yalnızca tek farkı kuşbaşı yerine ben kıyma kullanacağım. Diğer malzemelere gelince de iki patlıcan var. üç orta boy patates, iki kuru soğan, iki havuç, üç domates, birkaç tane taze kırmızı biber, on on beş tane sarımsak. Şimdi önce sebzeleri uzun uzun dilimliyoruz. Şimdi kıymaya biraz tuz ekliyorum. Biraz baharat, biraz karabiber, çok az kekik. Köftemi de yoğurup parmak büyüklüğünde şekiller vereceğim. Siz varsa kuşbaşı eti de yapabilirsiniz. Asıl tarifte aslında kuşbaşı var. Ama bizde kıyma olduğu için ben bu şekilde değerlendirmek istedim. Şimdi ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum köfteden. Bu şekilde elimle şekillendiriyorum. İlk köftemiz hazır.
Şimdi köfteleri de güzelce yoğurdum, şekillendirdim. Parmak uzunluğunda kestiğimiz tüm sebzeleri ve kıymayı tepside buluşturuyoruz. Ben fırın tepsisi kullandım. Borcamı denedim ama sığmadı ona. Onun için büyük yuvarlak fırın tepsisini yapmak zorunda kaldım. Bu şekilde aralarında boşluk bırakıyorum. Oralara da patates dizeceğim. Patlıcanları dizdim. Şimdi patatesleri, şimdi havuçlarımızı ekliyorum. Sonra yeşil biber vardı birkaç tane. Kırmızı biberleri. Şimdi soğanı, domatesi ekliyorum. Yapılması en fazla beş dakika sürecek. O kadar kolay. Yani evdeki malzemelerle de yapabilirsiniz. Tüm malzemelerin dört dörtlük olması şart değil. Şimdi sarımsağı ekliyorum. Sıra geldi kıymaya.
Aslında aynı zamanda tam da bir diyet yemeği. Et koymadan da olabilir. Şimdi yemeğimiz hazır. Sıra geldi ona sos yapmaya. Bir yemek kaşığı dolusu domates salçası ekledim. Birkaç yemek kaşığı da zeytinyağı. Çünkü kıyma da yağsızdı. Bir miktar tuz. Çok az karabiber. Şimdi önce burada salçayı eritelim. Üzerine de su. Sosumuz da hazır. Şimdi hazırladığım salçalı sosu kebabın üzerine gezdiriyorum. Patates olduğu için suyu bayağı kaldıracak bir yemek. Patatesli bir yemek olduğu için sadece bir litre sıcak su ekledim içerisine. Şimdi iki yüz yirmi derecede fırına gönderiyorum. iki yüz yirmi derecelik fırında kırk beş dakika sonunda parmak kebabımız pişti. Soğuduktan sonra servis yapabiliriz. Hepinize afiyet şifa olsun. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum.